Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz bakalım? Beni sorursanız ben e, çok iyiyim. E, her şey çok yolunda arkadaşlar. E, okula gidiyorum, ödevlerimi yapıyorum, oyunlar oynuyorum. E, bazen e, Limi ile buluşuyorum. E, ondan sonra e, bir de bol bol kitap okuyorum tabii ki de. Siz de kitap okuyor musunuz? Bugün de sizlerle e, bir kitap okuyacağız arkadaşlar. E, da e, e, Tavşan ile e, Kaplumbağa'nın hikayesi. E, belki biliyorsunuzdur bazılarınız, bazılarınız belki de bilmiyordur. E, ben şimdi kitabımı alıp geleyim. Ondan sonra e, Tavşan ile Kaplumbağa'nın hikayesini okuyalım arkadaşlar. Tamam mı? Hemen kitabımı alayım. Şuraya oturayım. Başlayalım arkadaşlar. Ee, bir varmış bir yokmuş. Ee, tavşan bir gün ormanda hoplaya zıplaya geziniyormuş. E, bu tavşancık e, gördüğü bütün komşularına ne kadar hızlı olduğundan bahseder, kimsenin onu geçemeyeceğini söylermiş. Tavşan gerçekten de güçlü ayaklarıyla hızlı koşarmış. Komşuları ise tavşanın bu şekilde böbürlenmesinden hiç hoşlanmazlarmış. Ama hiçbirisi de onunla yarışmaya yanaşmazmış. Tavşanın her yerde ben çok hızlıyım, beni kimse geçemez diye dolaşması kaplumbağanın kulağına gitmiş. Kaplumbağa oldukça yavaş yürür, tavşanın bir dakikada aldığı yolu bir günde alırmış. Kaplumbağa tavşanla karşılaşmayı çok istiyormuş. Günlerden bir gün kaplumbağa ile tavşan ormanda karşılaşmışlar. Kaplumbağa tavşanı görür görmez <clears throat> "İyi günler tavşan kardeş, ben de seni arıyordum" diye seslenmiş. Tavşan merakla sormuş. "Beni neden arıyorsun kaplumbağa kardeş?" Kaplumbağa, "Seninle yarışmak istiyorum. Hadi yarışalım da hangimiz daha hızlıyız anlayalım." Tavşan kaplumbağanın sözüne gülmüş. "Aman kaplumbağa kardeş, benimle dalga geçiyorsun galiba. Senin benimle yarışabilmen imkansız. Sen daha bir adım atmadan ben yarışı bitiririm. E, İstersen kendini boş yere yorma" demiş alaylı alaylı. Kaplumbağa Bu yarışta seni geçeceğim. İstersen hemen başlayalım demiş kararlı kararlı. Or- bütün orman hayvanları toplanmışlar. Yarışın sonucunu merakla beklemeye başlamışlar. Herkes birbirine kaplumbağa kardeş çok yavaş, tavşanı bu hızıyla nasıl geçebilir ki diye soruyormuş. Tavşan ve kaplumbağa son hazırlıklarını yaparak yarışacakları yere gelmişler. Derken yarış başlamış. Tavşan bir anda ok gibi fırlamış. Kaplumbağa ise yavaş yavaş yürümeye başlamış. Tavşan gözden kaybolmuş bile. Bir süre sonra geriye dönüp bakmış. Ne gelen var ne giden. Kaplumbağa yarışı akşama bitirir ancak. En iyisi ben şurada birazcık uyuyayım diyerek bir ağacın altında uyumaya başlamış. Tavşan yarışı kazanacağından oldukça emin uyuya dursun. Kaplumbağa kendinden emin adımlarla yavaş yavaş yürümeye devam ediyormuş. En sonunda tavşanın yattığı yere varmış. Bakmış tavşan horul horul uyuyor, hiç temposunu bozmadan yoluna devam etmiş. Bir süre sonra tavşan uyanmış. Artık yarışı bitireyim, kaplumbağa kardeş hala peşimden geliyor herhalde diyerek geriye bakmış. Gelen kimsecikler yokmuş. Tavşan, kaplumbağa kardeş yarıştan vazgeçti herhalde diyerek yarışın biteceği yere doğru koşmaya başlamış. Tavşan bir de ne görsün? Kaplumbağa kendisini geçmiş. Hatta yarışı bitirmek üzereymiş. Son bir gayretle hızla koşarak kaplumbağayı geçmeye çalışmış. Fakat kaplumbağa yarışı bitirmiş bile. Yarışı kazanan kaplumbağa tavşanın yanına gelmiş. Yarışı kaybeden tavşan üzgün üzgün duruyormuş. Kaplumbağa tavşana demiş ki, "Tavşan kardeş, önemli olan yaptığın her işte kararlı olmaktır. Gereksiz övünmek sadece zayıflıktır. Bundan sonra sen de en hızlı benim diyerek övünme" diyerek yuvasına doğru yavaş yavaş yürümeye başlamış. Tavşan yaptığı hatayı anlamış. O günden sonra hiç kimseye yarışmaktan söz etmemiş. Mani mani maniki masalımız burada bitti. <laughs> Beğendiniz mi arkadaşlar? Bu benim en sevdiğim masallardan biri. Umarım siz de beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.